Herkese merhabalar arkadaşlar. Öncelikle kanalıma hoş geldiniz. Umarım iyisinizdir. Kardeşlerim dizisinin sevilen oyuncularından Doruk karakterine hayat veren Onur Seyit Yaran, Kardeşlerim dizisinden ayrıldı mı yoksa tekrar geri mi gelecek? Bu video analizimde Kardeşlerim dizisinin sevilen oyuncusuna yer vereceğiz arkadaşlar. Biliyorsunuz Kardeşlerim dizisi Doruk karakterine hayat veren Onur Seyit Yaran'ın trafik kazası sonucu ölerek diziye veda ettiği biliniyor. Peki tekrardan diziye dahil olma ihtimali var mı? Soruları sevenleri tarafından çokça soruluyor. Öncelikle bu konuya açıklık getirelim. Doruk karakteri tamamen ölerek diziden ayrıldığını sizlere belirtmek istiyorum arkadaşlar. Yani Kardeşlerim dizisine şu an şu an ölen bir oyuncunun tekrardan geri gelmesi çok zor görünüyor diyebiliriz. Doruk'un ölümünü alışsak iyi olacak demek demekten başka bir şey gelmiyor arkadaşlar. Peki Onur Seyit Yaran diziden neden ayrıldı? Biliyorsunuz bizler arkadaşlar Onur Seyit Yaran yurt dışında yurt dışı projeleri olduğunu belirterek Kardeşlerim dizisinden ayrıldığı konuşuluyor. Bizler de bundan sonra Onur Seyit Yaran'a hayatında başarılar diliyoruz arkadaşlar. Kardeşlerim dizisine ait yeni detaylar geldikçe takip buradan sizlerle paylaşmaya çalışacağım arkadaşlar. Siz de takip etmeyi unutmayın. Ayrıca kanalıma abone olarak bana destek de olmayı unutmayın. Bir sonraki videoda görüşürüz arkadaşlar. Sağlıcakla kalın.